Bazen yolun yarısında insanlar aslında yanlış yola geldiğini fark eder. Nasıl mı? Yolun yarısı diyelim. Bir insan kaç sene ömredebilir ki? yüz sene. elli yaşına geldi diyelim. Ve elli yaşına geldiğinde fark eder ki hakikaten yaptığı işleri istemiyormuş. Farklı bir yöne doğru gitmek ister. Kimisi evliliğini yıkar, başka yöne doğru gider. Kimisi ise aslında erkeklikten bıkıp kadın olmaya karar verir. Kimisi ise yaptığı işlerin aslında yetenekli olduğu işler olmadığını fark eder ve başka işlere doğru yönelir. Çok örnekleri vardır dünyada. Birçoğumuz bunu orta yaş krizi olarak söyleriz. Orta yaş krizi genellikle otuz, kırk, elli arasında insanların, insandan insana değişir ama genellikle bu yaşlarda başlar. Ve daha derin problemler ve daha derin sebeplerden dolayı oluşur. Carl Jung zaten bunun hakkında şöyle demiştir. Orta yaş, domine edilen egonun bırakılma vaktidir. Bu ne demektir? İnsan hayatı güneşe benzer. Şöyle, sabahleyin güneş doğumu insanın çocukluk zamanıdır. Parlaktır, güzeldir, hoştur, manzarası güzeldir. Aynen çocukluk gibi bakarsın dersin ne kadar yetenekli bir çocuk. Çok geleceği parlak. İkinci faz ise birazcık sabahleyine doğru dokuz on bir, dokuz on gibi, on bir gibi. Artık bu gençlikte şey zamanına geliyor. Ergenlik çağına. Ve bakıyorsun diyorsun tamam güzel, ısı vermeye başlıyor. Yavaş yavaş yetenekleri açığa çıkmaya başlıyor. Ve orta yaş ise öğlen vaktidir. Öğlen de öğleden sonrası gibi. Güneşin en parlak olduğu ve en sıcak zamanları. Ve yaşlılık ise artık güneşin batım zamanıdır. Eski gücü yoktur ama yine de manzarası güzeldir. İşte şöyle, bu fazlar arasında geçiş yapıldığı zaman onlarda da bir krizler oluşur. Böyle hızlıca geçiş sağlanmaz. Eğer bu geçişlerin birinde bir problem yaşanırsa insan o fazla kalır. Ki çoğu erkekler arasında çocuk adam sendromu burada oluşuyor. Orta yaşı, gençlikten orta yaşa geçtikleri zaman çocukluklarını atlatamıyorlar. İçindeki o çocuk kalıyor. Çok büyük sıkıntılar yaratıyor. Sorumluluklardan kaçıyor. Kendi sorumluluklarını bilmiyor. Genellikle ona buna yük oluyor. Kendisini bir türlü ayağa kaldıramıyor. Maalesef böyle şeyler var. Birçokta da böyledir. Sorumluluk almak hakikaten bir belirli bir şey ister insanda. Kapasitenin gelişmesini ister. Sorumlulukların farkında olacak ve sorumlulukların peşinde koşacak. Hakikaten insanda bir şey olması lazım. O kapasitenin oluşması lazım. Orta yaşa girdiğimiz zaman ise büyük bir şeye gireriz. Felsefi bir bunalıma gireriz. Varlığını insan sorgulamaya başlar. Şimdiye kadar geldim, elimde avucumda ne var? Bunu sormaya başlar. Ve sormakta da haklıdır. Çünkü eğer o yaşa kadar gelip insan elinde bir şey doğru düzgün yapamadıysa kendisini sorgulaması gayet normaldir. Sorgulamıyorsa bir problem vardır zaten. Şimdi size bir soru soracağım. Size göre ölüm var mıdır? Vardır abi sonuçta deriz. Hepimiz öleceğiz tabii ki. Teoride güzel. Ama bunun yavaş yavaş üzerimizde hissedilmesini görmek, vücudumuzun değişimini görmek, fikirsel olarak yaşlandığımızı hissetmek, yani toprağın yavaş yavaş bizi çektiğini hissetmek farklı bir şeydir. Belki gençlikte, çocuklukta, orta yaşta, başlarında insan bunu hissetmez. Kendisini genç hisseder, dinamik hisseder. Ama zaman ilerledikçe aynaya baktığı zaman artık o derisinin buruşmasıyla, eklemlerin ağrımasıyla, başının gereksiz yere ağrımasıyla bazen hissettirmeye başlar. Ve ölüm artık inkar edemez hale gelir insan. İster istemez yavaş yavaş bazı şeylerin farkına varıyor. Ve bu yüzden insan birazcık da olsa ödü patlamaya başlıyor içten içe. Sonuçta herkes yaşamayı seviyor. Birisini hayal edin. on sekiz yaşından beri çalışıyor, didiniyor, para kazanıyor. Çok güzel para kazanıyor. Gelmiş elli yaşına. Ailesini kurmuş, çok güzel bir kariyer yapmış, eğitimi ise dört dörtlük. Amerika'ya yerleşmiş ya da istediği bir herhangi bir ülkeye yerleşmiş. Adamın hayatı bal kaymak gibi. Ama orta yaşa geldiği zaman kendisine şu soruyu soracak. Hakikaten çalıştım, değindim ama değdi mi? Gerçekten bu kadar çabalamama değdi mi? Tamam yaptım da peki ya sonra? Ne için? Ya sonra? Bu soruyu soruyor kendisine. Bir dağın tepesine çıkmak gibidir. Dağın tepesine çıkıyorsun. Çok güzel çıktın. Mükemmel bir his. Everest'in tepesine çıktın. Dünyanın en yüksek dağın tepesindesin. Artık yeryüzü ayaklarının altında. Yukarıya bakıyorsun. Daha yukarısı yok. E aşağıya bakıyorsun, çıkmışsın. Ne yapacağım şimdi diyorsun. Aynen o durumu yaşıyorsun. İleriye bakıyorsun. Diyorsun ki tamam elli yaşıma kadar geldim. Bütün hedefleri yaptım. Herkes, her şey çok iyi. Ailem mutlu. Her şey çok iyi. E ileride ne var? Bakıyorsun ki ileride kaçınılmaz olan tek bir şey var. O da ölüm. Gençlikte, çocuklukta, orta yaşın başlangıçlarında insan tabii ki çabalıyor, didiniyor. Meşgul ediyor kendisini. Hedeflerle, ailesinin mutlu olmasıyla. Çabalıyor, kafasını karıştırıyor bir şekilde, uzak duruyor. Ama bunları bitirdikten sonra artık ölümün farkına varıyor. Ve ölüm kaçamazsın. Ne yaparsan yap, ölümden kaçamayacaksın. Bu, işte bu anda insan kafasında bazı şeyleri sorgulamaya başlıyor işte. Hepimizin kafasında bazı sorular vardır. Var tabii ki de, hepimiz insanız. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Dopamini duymuşsunuzdur. Videoları seyrettiyseniz dopaminin ödül mekanizmasının kilit ve anahtarı olduğunu biliyoruz. Peki bu dopamin ne zaman salgılanır? Hedefe vardığında mı salgılanır yoksa hedefe giden yolda süreçte mi salgılanır? Hedefe vardığında da salgılanır, hedefe giden süreçte de salgılanır. Ama mesele hedefe vardıktan sonra artık salgılanmıyor. Bitiyor. Ve ondan sonra bir boşlukta hissediyorsun kendini. Hayatının amaçlarına ulaştıktan sonra zaten başka yapacak başka bir şey kalmadığı için kendi kendine soruyorsun. Diyorsun tamam peki ya sonra? Bundan dolayıdır ki birçok insan orta yaş krizine giriyordur. Ha diyeceksiniz abi şimdi orta yaşa geldim, elimde bir şeyim yok ki ben ne yapayım yani, bir şey yapmamışım, hedefim yok, bir şeyim yok, ulaşmamışım ama kriz geliyor. Çok güzel bir soru.
Şu da şöyledir. Biz iyimserliği bir satıcı olarak görürüz. Sevmeyiz. İyimser insanlardan çekiniriz. İyimser düşünmeyi severiz. Hoşumuza gider, ümit verir ama iyimserlik bize göre değildir. İyimser kapınızı çalan satıcı gibi gıcıktır. Kötümserliği severiz. Kötümserlik de bazı insanlarda dopamin verir. Bu yüzden ülkece arabeski çok seviyoruz. Konserlerde jiletle kendimizi kesiyoruz. Acıdan zevk alıyoruz. İnsanın başaramaması bile ona dopamin salgılatıyor. Ne kadar gariptir değil mi? Başarısızlıklarından zevk alan insanlar da vardır. Çünkü hep dakikada kendisine dert ediniyor, dert ediniyor. Bir şekilde onu şeye sürüyor. Abi başarısız olduysan olmuşsundur, bırak, başarılı ol. Ama yapmıyor. Ya keşke şöyle yapsaydım, böyle yapsaydım diye diye kendisini bir nebze çıkmaz bir sürece sokuyor. Maalesef orta yaşa kadar da devam ediyor. Orta yaştan sonra da devam eder. Bir insan yedisinde neyse yetmişinde de olma ihtimali yüzde doksandır neredeyse. Peki diyelim bir arkadaşınızı gördünüz. Baktınız orta yaşa doğru gelmiş. Nasıl anlarsınız ki bu adamın orta yaş krizine girdiğini? Güzel soru değil mi? Basittir. Depresyona girer. Hafif böyle bir çökmeye başlar. Bakarsın modu değişiyordur. Bakarsın ki adam radikal değişimler yapmaya başlıyor kendisinden. Belki dinden imandan haberi yoktur, dine imana döner. Belki sanatı sevmiyordur, sanatsal şeylerle ilgilenmeye başlar, zıtlaşmaya başlar. Sorarsın ne yapıyorsun abi diyor, sanki kendimi yeniden keşfediyorum gibi. Bakarsın adam pılını pırtını toplayıp bir yerlere gezmek istiyordur. Kafasına göre gezmek istiyordur. Ya da bakıyorsun botoks, dolgu falan filan yapıyordur. Bir şekilde fiziksel değişimlere giriyordur ya da gençler gibi giyiniyordur. Depresyona girmiştir. Orta yaş krizine girmiştir ve bunu kabullenmek istemiyordur. İşte bu yüzden gördüğünüz anda basittir. Ne yapacağınız zamanı bekleyin. Birazcık zamana akışması lazım. Bu tipteki insanların da söyledikleri şeyler basit aslında ya. Zamanda yapamadım. Gençliğimde yaşayamadım. Evet. <laughs> Ne yapayım yani? Maalesef hepsi böyle değildir tabii ki de ama böyle şeyler, semptomlar verirler genellikle insanlar. Tabii ki ben psikolog değilim ya da herhangi bir psikoterapist de değilim. Ama sadece öğrendiklerimi öğretmeye çalışıyorum. Orta yaş krizi geldiğinde yapılacak şeyler nedir? Hakikaten bir insan ömrünün yarısını neredeyse çalışmakla, didinmekle, hayalleriyle uğraşmak için harcamıştır. Kendisine camiada bir yer edinmek için neredeyse yıllarını harcamıştır. Kendisinden yabancılaşmıştır. E bu insan tabii ki bir yerden sonra kendisine odaklanmak isteyecek. Hakikaten kendi gerçek benliğine odaklanmak isteyecek ve bu hakkıdır. Bu yüzden kendi gerçek benliğine odaklanması gerekir. İnsanlardan ve insanların ondan isteklerinden, ondan düşüncelerinden uzak durması lazım. Kendi kendini araştırıp bulması lazım. Kendisini keşfetmesi lazım. Çünkü zaten yarısını boyunca kendisinden uzak durmuş bir adam. Haksız da değil aslında. Çünkü hayatının ilk yarısında eğer bunları yapmazsa camiada rahat olmaz, parası olmaz kenarda, kafası rahat olmaz.
En azından kenarda parası varken bunları yapabilmesi daha mantıklıdır. Andan zevk almayı öğrenmek lazım. Küçük anlardan zevk almayı. Mesela bir gölün kenarına gittiğinizde taşı fırlatıyorsunuz, böyle sekiyor ya iki üç tane. Onun vermiş olduğu zevki başka şeyden aldığımı hatırlamıyorum. Gençlikte yaşamış olduğumuz ve istediğimiz hedeflere ulaştıktan sonra belli bir yerden sonra artık o hedefler çekiciliğini kaybediyor. Bu yüzden ulaşamayacağımız ve ömür boyu bize katacak şeyler daha mantıklıdır. Hakikaten bir şeyi sevdiğimiz için öğrenmek, araştırmak. Bunlar işimize yarar. Benim söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Orta yaş krizi kaçınılmaz bir durumdur. Hepimizin başına gelecek. Kimisinin daha erken, kimisinin daha geç. Ama unutmayın, yaşam devam ediyor. Her zaman çabalamaya yer vardır. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın, var olun ve sağ olun dostlar.